Hepinize selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz dostlarım. Bugün sizlerin karşısına muhteşem, mükemmel bir video ile geldim arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısına çok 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 işinize yarayacak ve çok güzel bir video ile geldim arkadaşlar. P U B G Mobile, Brawl Stars ve diğer tüm oyunları oynarken telefonunuzu daha hızlı, daha güzel bir şekilde oynayacaksınız arkadaşlar oyunları. Size bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bir uygulama var arkadaşlar. Uygulamanın ismi Boost Clean arkadaşlar. Ben size bu uygulamanın linkini yine yorumlar kısmında ve açıklama kısmında belirteceğim arkadaşlar. Oradan direkt indirebilirsiniz uygulamayı. Şimdi uygulamayı direkt açtığımızda böyle bir ekran geliyor karşımıza. Bakın RAM kullanımı yüzde altmış üç diyor. Şimdi biz bunu hızlandır dediğimizde hızlandır sekmesine bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Şu anda bir dakikadan az bir sürede hemen hızlandırıyor. Bakın gördüğünüz gibi üç dört saniye sürdü hatta benimki. Hızlandırıldı dedikten sonra ana sayfaya döndürüyoruz arkadaşlar. Telefonu hızlandırıldı şu anda. Sonra arkadaşlar çöp temizleyici kısmı var. Bakın alt kısmında görüyorsunuz. Ona tıklıyoruz. Çöp dosyaları bir nokta dokuz megabayt diyor. Buna temizle diyoruz arkadaşlar. Temizledikten sonra yine bir biraz bekliyorsunuz. Böyle üç beş saniye sonra direkt temizleniyor. Ana sayfaya dön diyoruz. Sonra C P U soğutucu var. Ona tıklıyoruz. otuz iki derece sıcaklığı varmış. Bakın şu anda soğut diyoruz arkadaşlar. Yine üç dört saniye içerisinde tüm uygulamalarınızı soğutuyor ve telefonunuzun bataryasını soğutuyor ve hızlandırıyor arkadaşlar. Hızlandırıyor ve soğutuyor arkadaşlar. Soğutuldu dedi, bakın gördüğünüz gibi yine ana sayfaya döndürüyoruz. Son olarak da batarya koruyucu kısmına tıklıyoruz. Optimize et diyoruz. Bakın batarya seviyesi yüzde otuz beş. Bu an, şu an bunu optimize ediyoruz arkadaşlar. Yine üç beş saniye arası mesafe sürede optimize ediyor arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra yine ana sayfaya döndürüyoruz. Gördüğünüz gibi her şeyi yaptık. Telefonu hızlandırdık. Soğutucuyu çalıştırdık. Çöpleri temizledik. Batarya koruyucusunu çalıştırdık. Ve telefonumuz şu anda yüzde yüz hızlandı arkadaşlar. Şu andan sonra tüm oyunlarınızı daha hızlı, daha güzel bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ve P U B G Mobile ve diğer oyunlarda oyundan atma sorunu büyük ihtimalle kalkmış olması lazım. Eğer kalkmamışsa arkadaşlar lütfen yorumlara tekrardan belirtin ve ben yeni yeni videolarla sizin karşınıza çıkacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yorumlarınıza sonuna kadar bakıyorum, beğeni atıyorum. Yorumlarda karşılık veriyorum arkadaşlar elimden geldiğince. Videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen aşağıda kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için çok emek veriyorum arkadaşlar. Çok araştırıyorum, ediyorum. Lütfen aşağıdan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.